Yalı Çapkını'nda Ferit'in babası Orhan değil de Kazım olmuş olsaydı, Ferit'i Kazım yetiştirmiş olsaydı yine biz dengesiz, yine fevri bir Ferit'le karşı karşıya gelecektik. Ama bu sefer çok daha maganda, çok daha cahil bir Ferit bizim karşımıza çıkacaktı diye düşünüyorum. Birincisi Kazım, Ferit erkek olduğu için onu şımartacaktı. Öyle Seyran ve Suna'yı yetiştirdiği gibi yetiştirmeyecekti. Çok daha fazla özgür bırakacaktı. Çok daha fazla el üstünde tutacaktı. Kazım'ın zaten bir erkek evlat arzusu var. Bunu da zaten sık sık bizim karşımıza çıkartıyorlar. İkincisi, her ne kadar şu anda Ferit karakteri çok sağlam bir karakter olmuş olmasa da en azından önemli bir eğitim almış, önemli okullara gitmiş, yurt dışında bulunmuş, önemli insanlarla iletişim içerisinde olmuş ve muhtemelen arkadaşları da hep belli bir eğitim seviyesinin üzerindeki insanlar. Bence eğer Ferit Kazım'ın oğlu olmuş olsaydı okula falan gitmezdi. Ama öyle hani Suna ve Seyran'ınki gibi değil. Suna'yı ve Seyran'ı babaları göndermedi okula. Burada Kazım Ferit'i okula gönderirdi ama bana göre Ferit bu kafayla okula okula gitmezdi ve muhtemelen arkadaşları da it kopuk olurdu diye düşünüyorum. Yani bu açıdan bakacak olursak bence Suna ve Seyran kendilerini gayet iyi yetiştirmiş.